Cüneyt Arkın'ın sır gibi sakladığı kızı ve ona yazdığı mektup ortaya çıktı. Evinde rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan seksen beş yaşındaki Cüneyt Arkın dün son yolculuğuna uğurlandı. Arkın, Teşvikiye Camii'nde kılınan öğle namazına mütakip Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Sanatçının eşi Betül Cüreklibatır ile çocuklarının taziyeleri kabul ettiği törene Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin, Beyoğlu Belediye Başkanı Haydar Ali Yıldız, usta oyuncular Ediz Hun, Serdar Gökhan ve Nuri Alço ile kültür sanat dünyasından çok sayıda isim katıldı. Usta oyuncunun cenazesi kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Hayat arkadaşının mezarı başında oturan acılı eş Betül Arkın gözyaşlarına boğuldu. Hayatta olduğu süre boyunca iki oğluyla sık sık poz veren Cüneyt Arkın'ın Filiz Canlı adında bir kızı olduğu ortaya çıktı. bin dokuz yüz altmış dört yılında ilk evliliğini sınıf arkadaşı Güler Mocan ile yapan Arkın, bin dokuz yüz altmış altı yılında kızları Filiz'i kucaklarına almıştı. Cüneyt Arkın'ın yıllardır görüşmediği kızına bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yazdığı bir mektup ortaya çıktı. Beyaz T V'de yayınlanan Beyaz Magazin programında yer alan mektuba göre Arkın, hasret kaldığı kızına şu sözlerle seslenmiş. Canım yavrum Filiz'im, sana bunları yazmamın bir sebebi var. Bugün on Mart bin dokuz yüz altmış sekiz, Kurban Bayramı'nın birinci günü. Bugün yine annen seni bana göstermedi. Telefonları yüzüme kapatıyor, mektuplarımı okumuyor. Senden ayrılalı iki ay oldu. Seni bin yıl görmemiş gibi özledim. Artık tatlı yüzün yavaş yavaş hafızamdan siliniyor. Göğsüme dokunan o küçücük elinin sıcaklığı azaldı. Günlerdir cehennemin dibindeymiş gibi acılar içindeyim. Bin kere adını fısıldadım. Bin kere Allah'a dua ettim seni bana göstersin diye. Korkular içinde sana geldim. Bana kapıyı açmayacaklarını bile bile. Eve karı koca iki dostumu gönderdim. Ben de köşede bekledim. Kadın hamileydi. Yüzü çilli, şefkatli bir çocuk beklemenin mutluluğu içindeydi. Ama benim kadar korku içindeydiler. Teyzelerin onları kovmuş. Annen seni pencereden olsun görmeme razı olmamış. Sen teyzenin kucağındaymışsın. Mavi dantelli bir elbisen varmış. Tatlı tatlı gülüyormuşsun. Yaramazlık yapıp utanıyor, sonra başını saklıyormuşsun. Bir babadan çocuğunu hangi kuvvet ayırır? Buna hangi yürek razı olur? Hangi kötülük böyle bir sevgiyi yener? Bütün duygularım ölmüş gibiydi dönerken.
Dünyanın bütün kurşunları yüreğime sıkılmış gibiydi. Bir annenin katılığını, duygusuzluğunu, gaddarlığını neyle izah edecektim? Annenin son iki yıldır bana gösterdiği korkunç sahnelerden kendimden çok teyzen Gül'ün ve çevresinin payı vardı. Mahkeme haberlerinde çıkan resimlerinde şaşkın, biraz öç almışlığın rahat tebessümündeki acıyı yine ancak ben çözebilirim. Çocuğum, bunlar bizim yazımız, kaderimiz. Ama anne bir elini uzatsa kurtulacaktım. Evet yavrum, acı çekiyorum ve yalnızdım. Annenin bende güç bildiği, kıskandığı her şey şöhretim ve param beni dünyada yalnız bırakmıştı. Çünkü suçlarımda, zaaflarımda samimiydim. Suçluydum ama sahte değil, içten pazarlıklı değil, cimri değil. Annenle aramızda büyük bir ayrılık da Türk sinemasını asla önemsememesinden ileri geliyordu. Ona göre yaptığım bütün iş basit ve aşağılayıcı bir şeydi. Teyzelerin de aynı şeyi düşünüyorlardı. Görüyorsun yavrum, anneni kazanmak, işimi kazanmak anneni kaybettiriyordu bana. Yapayalnızdım. Yine de anneni delice seviyor ve dayanamıyordum. Annen dışarıda görev almak istiyordu. Kırıkkale'ye tayini çıktı. Kendime güvenim gelir, oyalanırım diyordu. Doğru söylemediğini biliyordum. Gitmek istiyordu ama gitmem gerekiyor diye dayatıyordu. Neden gittiğini ve neden gittiğini kesin olarak bilmiyordu. Ama o günler ölümüme bile razı olacak kadar bezgindim, tükenmiştim. Yokluğunun acısını iki gün sonra duydum ve artık çok geçti. Bana dön diye yalvarmam lazımdı ama yapamadım. Bunları sen de bileceksin ve anneni asla affetmeyeceksin. Annen benimle savaşıp beni rezil etmeyi kendine görev bilmişti. Bense hala birleşmeyi ve kötü bahtımıza karşı gelmeyi teklif ediyordum. Sanki o benimle doğdu, benimle ölecek. Ah çocuğum, nedir bu iğrençlikler, sessizce sevmek ve bağışlanmak varken? Bu suçlarımı ve onun suçlarını bilerek geleceğe güvenle, erkekçe, dostça, arkadaşça, insanca, yiğitçe bakarak yalnız onu seviyorum. Yalnız onun yarattığı ve yapayalnız bırakmak istediği sevgiyi kurtarmaya çalışıyorum. O ise sevgiyi, bağlılığı kalmayı küçük gördü ve şimdi benden daha yalnız.